Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bazı Brawl Stars oynayacağız. Bugün oynayacağımız oyunlar Clash Royale, Magic Brawl ve Retro Brawl. Ben ilk Magic Brawl'a başlayacağım. Magic Brawl'a girdim. Biraz baktım. Birkaç maç oynayarak arkadaşlar. Orada 2 dakika gitmem lazım arkadaşlar. O videoyu duracağım. Şarjım yok. Şarj kablosu alıp geleyim. Arkadaşlar, şimdi şarj kablosu alıp geldim. Şarj takmadım. Şimdi ben bir maç oynadım. Bu oyunda dükkanın yanında bana ücretsiz şeyler vardı. Bak yine bir şeyler. Bu ne? Bir şeyler var. Dükkanda bedava geliyor. Sprout vardı. Sprout verdi bana. Zaten bu oyun oynamam. Şimdi ben bir maç atalım. 3 seviye Sprout. Bununla bir maç atacağım. Diğerine bir atacağım. Sonra Clash Royale'a geçeceğiz. Ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hayatımda hiç Clash Royale oynamadım. Size yemin olsun. Clash Royale'ı gıdım bilmiyorum. Ama yani Clash Royale gıdım bilmiyorum. Belki eskiden oynuyor olabilirim. Şu iki kalanlarını. Bu kostüm de garipmiş arkadaşlar. Oyununda kendisi verdi. Evet, Clash Royale çok oynayan kişi gördüm. Ve lan team olmayın. Gel buraya. Adam 7 seviye. Abi adam 7 seviye işte ya. Bunu ben sonra bunu gene kastım, bir tane kasacağım. Onun videosunu çektim. Şimdi diğer oyunlara geçelim. Retro Brawl. Bu da eski Brawl. Tamam. Başlayalım. Bu çok eski bir Brawl Stars gösteriyor bu arada. Abi. Mirhan. Abi. Bedava kutu varmış. Abi bak, bu oyunun aşırı eski zamanları abi. Çeliğe bak. Lan. Oha. Şu zamanlara bak abi ya. O zaman da oynayan var mı diye. Bir tane bir maç gireceğim. Şu an hangi karakter ama hangi karakteri seçtiğimi daha bilmiyorum. Şu an insanları buluyor. Ben bir maça gireyim. Bak arkadaşlar, şimdi maça başlıyoruz. Oha. Oha. Abi. Oyuna pinler bile yok abi. Gel buraya. Abi oyunda ne oluyor lan? Dur. Yüklerin görünüşünü çok merak ettim. Şuna bak. Lan bırak. Hayır hayır. Hayır.
Bırak. Ya 5 saat maça giremedim. Abi oyunun görünüşü çok garip değil miydi ya? Rank score abi, oyunun görünüşü çok garip. Abi. Şimdi bu oyunlardan bunun yine Clash Royale'e giriyoruz. Giriyor. Bir dakika abi, girmeden önce şey yapacağım. Ben şu an şarjım bittiği için şarj kablosunu yani ya oturak getirip şey oturacağım, o yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Hadi giriyoruz. İlk defa. Clash Royale. Hoş geldin, çok oyuncuların kilidini açmak için eğitim kampını tamamla. Tamam. Abi güncelleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi güncelleme bitiyor. Ne güncellenecek? Gir. Hadi bismillah. Google ne? Abdurrezzak 123 adlı kişinin 3. kral seviyesindeki ilerlemesini yüklemek için yüklemek istiyor musun? Uyarı, mevcut oyundaki ilerleme kaybolur. Abdurrezzak 123 kim lan? Benim eski hesabım mı vardı? Oğlum Abdurrezzak 123 kim? Bilmiyorum. Abdurrezzak 123 adlı bir hesabı attı beni. Reddet. Abi şu an ne olacağını hiçbir şey. Karakterlerim. Oo. Bunlar benim mi şimdi yani abi? <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum. Burada bir şey var diyor. Koleksiyon. Ne var? Bu ne oğlum? Şunu değiştirdi. Ben oyunu bilmiyorum. Eski bir hesabım vardı lan benim. Şu an bir maça gireceğim. Savaş. Anında. Abi hiçbir şey görmedim. Abi. Bas. Abi şu an hiçbir şey bilmiyorum. Basıyorum. Gidin saldırın. Hayır hayır, bir şey attı adam. Adam dev attı amına. Lan dev attı adam. Saldırın. Okçu. Okçular hadi. Hadi yaparız. Goblinler attım. Hadi. Abi hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır, bir şey attı o adam. O bir şey, adam bir şey attı. Adam bir şey attı. Öyle be, geber. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum abi. Kartlarımı bekleteyim mi? Abi hiçbir şey bilmiyorum. Abdurrezzak 1 2 3. Bu acaba birinin hesabı mıydı? Bana verdi oyun. Birinin hesabıymış bir de. Goblinler çağırdım. Bütün kartlarımı şu an bekletiyorum dolsunlar. Adam bir şey attı, adam bir şey attı. Dur. Şövalye. Adam çok garip bir şey attı. Oyunda tek benim şey bir tane morlu adam da adını unuttum şimdi. Abi hayır. O ne? Gebertin onu, gebert. Bir şey var. Kocaman bir şey var abi. Ben yeniyorum lan, dur. Ben yeniyorum. Onu ben atarım ki. Hadi ben kazanayım. Oha oha. Gel lan sen şimdi. Oğlum gel lan. Gel gel. Gel. Gel gel. Sen şimdi gel. Sen şimdi gel. Sen şimdi geleceksin. Lan adam füze attı. Adam füze attı. Ben de atacağım lan. Şok. Hadi. Şu an ben mi yeniyorum, adam mı yeniyor, hiçbir şey. Hadi onu öldür. O bir kale öldüreceğim. Bir kale öldürüyorum. Yanlış yere attım. Neyse. Pekka geldi. Pekka geldi. Benim de Pekka'm var lan. Şunu öldürmem lazım. Hadi. Saldırın o adama. Saldırın. Ben mi kazandım? Maç bitti. Ne oldu? Ben kazandım. Abdurrezzak kazandı. Abdurrezzak yenir. Şimdi değil. Bu elimdeki şeyler iyi mi arkadaşlar? Yazarım. 800 birlik. Şu an ne yapacağımı da hiçbir şey bilmiyorum abi. Seç. Ne bu? Bunu seçeceğim. Abi hiçbir şey bilmiyorum. Oğlum ben eskiden bu oyunu oynuyor muyum ya? Abdurrezzak kim? Abi tamam tamam de. Bu ne? Şimdi kart koleksiyon. Yeni. Bunlar ne oğlum? Abi nasıl kartlar var ya?
Ben şimdi bir ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi bunu kullan. Kullan. Bunlar var. Şunu kullan. Nerede? Goblinlerle değiştireyim. Üçüncü seviyemiz yükselt. Oy, onaylayayım. Tamam. Bir maçta oynayalım. Tamam de. Maç. Hayır, hadi. O 700 aynı kupayız. Hadi. Gel şimdi. Şunu şuraya koy. Saldırıya ben başlıyorum ilk. Aha, hayır, bir şey attı. Garip bir şey attı. Hiçbir şey bilmiyorum onları. Şövalye sen yaparsın hadi. Goblin kafesi kendisi yok olacak. Şunu atayım. Lan hayır hayır. Adamlar bu oyunu biliyor, ben bilmiyorum. Hadi Goblin. Goblin çok iyi vuruyor. Goblin. Başka bir goblin daha spamladım. Sonra bu goblin mi? Goblin'e mi dalacak? Evet, goblin'e dalıyor. Şunu şuraya koyayım. Şu an bizimki alacak. Hadi. Şuraya koyayım mı? Abi ben şu an öndeyim. Ben şu an bayağı... Adam da koydu. Adam da koydu. Hayır. Adam goblin kafesi koydu. At. Goblin kafesi gel. Goblin kafesi çok vuruyor. İksirim yok. Adam bir şey attı. Onun ne olduğunu hiçbir şekilde. Hayır. Bu ne, bir sürü goblin atıyor adam oraya. Yok et onu. Yok et. Ben bunu almalıydım. Bu çok daha iyiymiş. Geliyorlar. Goblin kafesini aç. Yine maç kazanmalıyım. Gel buraya goblin kafesi. Lan goblin kafesi vursana onlara gerizekalı. Şu an adamdan öndeyim. Şuraya da şunları koyacağım. Aha. Dev gel, dev. Şunu şuraya koy. Şövalye. Şövalye mesela benim şövalyem 2 seviye. Al bunu, ben kazanacağım şimdi. Adamsın şövalye. Alev topunu oraya attım. Oy. Lan dur. Adam yine bir şey attı. Şuraya atacağım.
Şu an dur, alev topu attım. Okçular da attım. Hadi. Ben kazanacağım. Yes, biz kazandık kesin. Ha, bana oyunla alakalı bir bilgiler verir misiniz? Ya 120 saniye daha mı verdi? İnanmıyorum o insana. Ben kazandım değil mi? Hoppala, ben kazandım ha. Pin. İyi oyundu. Bu ne? Şövalye. Şimdi ben bu oyunu yine oynarım. Aha, bir şey verdi yine. 606. Keşke başka ne oynayabilirim yani. Ne yapsam? Ne yapsam? Bir Magic Brawl'a gireceğim abi. Hadi. Şimdi. Burada ben bir maç kazanacağım abi. Nature. Gel sen gel. Sadece yük toplama peşindeyim abi ben şu an. Shelly gelme. Shelly git. Şeyin aksesuarı yok değil mi? Lan hayır. Şunu öldürün. Tamam, onu aldık. Nita gelme Nita. Nita, seni de alırım valla. Hayır hayır hayır. Biri var mı? Biri var mı? Şup şuraya da. Ben best Sprout'um abi. Git. Hayır. Abi. Nugget. Abi oyun çok zor bu arada. Ben şu eski bak bir şey verdi. Bu ne? Oo. Şey bantita şöyle. Bantita. Dükkanda bir şey varmış. Ben bir Supercell'e bağlanamaz mıyım? Ben Supercell'e bağlan.
Bir şey yaptım. Ha, bağlandım Supercell'e. Şu anda Supercell'e bağlanıp da ne yapacaksam? Büyücü Barley'im var bakalım. Şu an ne yapabilirim abi? Barley'le mi gireyim? Barley'nin ustalığı ne burada? Al bakalım. Barley ile gireceğim şimdi. Ben best Barley oyuncusuyumdur. Bunu söyleyebilirim ama best Barley oyuncusu benim arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım. Bu ben Abdurrezzak diye bir hesap hatırlamıyorum. Belki bana bir hesap da vermiş olabilir. Ve ben eski ama abi bak şu çok saçma bir şey var. Ben bir hesap açsaydım o hesap bu tablette olmayabilirdi ki. Bu tablette önceden bir Clash Royale hesabı mı açmış acaba? Abi Sprout, herkes Sprout oynuyor. Gel sen gel. Ben seni alırım abi. Abi Colt hayatı. Odamda Lou var bu arada. Adamlar oynuyor bu oyunu lan. Ben de oynayacağım bu arada. Abi hayır. Vurma. Allah'ını seviyorsan vurma. Allah'ını seviyorsanız vurma. Abi ya. Bugün elim ayağım takıldı o yüzden no. Duello var mı? Yes. Yes. Duello var. Duello oynayacağım ben. İlk bu harita kim? Bu harita ne ya? Şöyle. Şimdi bekle ben oyun. Burada Brawl Pass var lan. Aga be. Neyse başlayalım. Bak dükkanda cadı Shelly kostümü var lan. Ne alaka yani? Hiç kimse duel oynamıyor. Ah he. Okey. Hadi. Adam eş var. Ev adamlar bu oyunu oynuyorlar lan. Ben de oynuyorum. Bu videosu. Şimdi maç kaybet nasıl bir maç kaybedilir? Ben kaç seviyeyim lan? Oğlum gel lan buraya. Gevşek. Gel ben seni alırım. Gel korkma korkma. O abi. Adam beni tek vuruşta alacaktı. Allah'ını seversen ulti basma. Hop. Öyle ulti mi olur bakayım. Gelme ya. Oğlum vallahi gelme. Gelmiyor ki zaten.
Adam bana vuruyor bu arada. Adam beni aldı. Aldı abi. Adam beni çok kolay aldı. Sen bana akıllı mı diyorsun lan? Gel lan buraya. Hank neydi? Hank yüksek hasar mı? Şimdi sen bekle. Şimdi gel buraya. Seni oraya sıkıştırmadım mı ben? O aynı anda öldürdük. İkimiz de son karakterimize. Adam da Emz var. Adam bütün mermilerini kullandı. Yes. Abi çok iyi de. Yani best oyuncusuyum ya bu oyunun. Ben bu oyunun babasıyım. Benden daha iyi bir oyuncu yok bu oyunda ya. Jesse'yi de açtık. Şu an kredi yolu hiç böyle bir şey değil. Böyle gözüküyor mu? Pocho Pokoloko. Kromatikleri açmak için 500 mü istiyor? Ha, adamlar böyle olmuş. Abi iki maç daha oynayalım. Bu eskiden oyunda şöyle bir şey de yok. Yani şu an bir karakterin 0 0 kupaysa 100 kupa olan 100 kupa karakterlerde sadece doğru gerçek insan gelir. Eskiden böyle insan. Şu an Brawl Stars'ta 0 kupa bir karakterle oynasın şey bot geliyor ama eskiden böyle değildi ve bu çok zordu bu arada. Şöyle gelecek. Beni alacak. Shelly ile hepsini alır mıyım? Sprout'u çok seviyorum bu arada. Üstüme ulti atsana. Oğlum bu ne ya? Şarkıya bak. Oyunda koskoca Cordelius var lan bu zamanlar. La dur ya, yapma, bunu alayım bari. Aynı anda öldük. Nasıl öldü lan o, ben onu bir anlamadım. Aynı anda ölmemiz çok kötü oldu bana. Sprout beni alabilir. Sprout gel lan sen buraya bir. Gel.
Poco Loco. Poco Loco, sen beni alamazsın bu arada. Sen beni alamazsın Poco Loco. Poco Loco, Poco Poco. Canımı dolduracağım ve direkt bodozla dalacağım yani. Hoppala şimdi. Ulti bas. Evet. Abi ben neyim ya? Oo, profil simgesi. Allah razı olsun kardeş. Lan. E oğlum, profil simgem verdi beni ya. Verecek dedin. Direkt verdi mi yani? Eskiden böyle bir direkt veriyordu. Direkt vermiş. Abi bir maçta oynayalım ve Star Drop açalım. Oo. Adamda Surge var yani. Bu da ayrımcılık kardeşim. Adam kromatik karakterle oynuyor. Oğlum gel lan buraya. Hayır. Allah razı olsun, bırak. Gülüyor lan bana. Sen kime gülüyorsun lan oğlum? Gevş. Kendim öldüm.
Job done. Have a nice day.
Oto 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 oto. Tiki taka yapıyor bu galiba. Hayır.
Job done. Have a nice day.
Enayi. Enayi seni. Şimdi uzaktan vuruyor. Bütün karakter... Oo! Çok kolay oldu bu.
Job done. Have a nice day.
Aldım. Kolaydı. Aa, kolaydın. Çok iyi. Abi. Bak 5 saat bekleyeceksin beni. Allah'ım. Geç. Ne açıldı? Ödül avı ne alaka? Ödül avı oynamayacağım ben. Ben sadece de öyle oynuyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Görüşürüz.